Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Baylar, bayanlar, merdivenden kayanlar. Arkadaşlar satılıkta kuşlarım var. Onları takdim edeceğim şimdi size. Hep birlikte başlayalım. Neler var elimizde? Neler var, neler yok göreceğiz. Burada bir tane dumanlı erkek var. Bakın bunlar hepsi bir kümesin kuşudur. Ayaklarında markaları da vardır abiler. Erkek. Mükemmel. Burada yine bakın aynı marka vardır arkadaşlar. Aynı kümesin kuşları. Şimdi göstereceğim bütün kuşlar aynı kümesin kuşları. Ayna kuyruk iki. Hepsi sağlıklı. Hepsi çok sağlıklı. iki. Burada yavru kuşlarınızı yükseltecek vanlı var. Direkt yükseltir yavru kuşlarınızı. üç. Burada bakın aynı marka var yine. Ballı var. dört. O kuş dişi olması lazım. dört. Burada yine ballı var. Çelik, çelik markalı beş. beş. Efendim. Burada yine ballı var. Dişi ballı var. Bakın aynı marka. altı. Dişi. Allah. Başka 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 başka. Burada dişi mavimiz var. Bakın. yedi. yedi. Buradan başka verebileceğim var mı? Bakıyorum. Buradan başka verebileceğim yok. yedi. Aynı kümesin kuşları abiler. Aynı kümesin kuşları. Burada aynı kümesin yavruları var burada arkadaşlar. Uçurtmalık yavruları var. Bakın teker teker göstereceğim. Bakın ayna kuyruk bir tane mavimiz var. Kuş güzeli. Bunlardan birkaç tanesi de taklayı sökmüşler. sekiz. Burada çok güzel böyle çakmaklı var. Yine aynı marka. Bakın hepsi aynı marka. Aynı marka. dokuz.
Yine aynı kümesin kuşu on. Çakmaklı yavru, genç. Dumanlının güzelliğine bakın Allah'ınızı severseniz. on bir. Doğru değil mi? on bir. Bakın maviye bakın. Maviye bakın. on iki. Arkadaşlar işlerinden dediğim gibi taklayı sökmüş olanlar var. Gök maviye bakın. Bakın gök maviye bakın. Yani bu yavrulardan içeride takla atan olursa da şaşırmayın. on üç. Sinekli maviye bakın. Takla atmamasının, uçmamasının imkanı yok. İmkanı yok. on dört. Bir de burada alamız var arkadaşlar. Tutamadım kuşu. Bakın alamız var. on beş tane kuş. Aynı kümesin kuşu. Hepsi aynı kümesin kuşu. Dişi, dişi mavi şovumuzu yapmıştı zaten. Hepsi on beş tane arkadaşlar. Alın. Hepsi bin lira bunların. Para mı? Vallahi taşıdığımıza değmez. Bakın bunları sağdan sola getirdiğimize, taşıdığımıza değmez. Hepsi bin liraya. Şaka gibi ya gerçekten ya. Balların güzelliğine bakın. Gençlerin güzelliğine bakın. Sağlıklarında en ufak sorun yok. En ufak sorun yok sağlıklarında. Almanız önemli değil. Zaten satılıyor. Allah'ın izniyle zaten kuşlarımız durmuyor. Satılıyor, gidiyor hemen. Beğenin arkadaşlar. Videoları beğenirseniz benim için çok daha önemli. Çok daha kıymetli. Biz zaten satıyoruz kuş Allah'ın izniyle. Kalmıyor elimizde. Kümesimizde. Kümesimizde. Yavrular var ya böyle namluya sürülmüş mermi gibiler. Yaya gerilmiş ok gibiler. Mükemmeller, mükemmel. Hepsi aynı kümesin kuşu. Çok düşünmeyin. Bu kadroyu kaçırmayın. Hepsi bin lira. Sadece bin lira.
Bakın şunların güzelliğine bakın. Çakmaklara bakın. Gök maviye bakın, yavruya bakın. Uçmamasının, oynamamasının imkanı yok. İmkanı yok. Öyle bir şey ola- olabilemez. Olabilemez öyle bir şey. Bakın iki, bu, bu gök maviler kardeşler arkadaşlar. Bakın onunla şu sazlı gök mavi kardeşler. Kanat hareketlerine bakın. Uçuş stillerine bakın. Kanat seslerine bakın. Abi niye durmuyorsun sen yerinde ya? Şş. Kuş. Kuş. Zıpkın zıpkın. Zıpkın. Burada sizi bekliyorlar. Hadi uç şimdi ha. Uç. Sen de uç. Sen de uç. Hadi uçun hadi hadi. Çok güzel çok. Hadi. Hadi uçun. Hadi gök mavi hadi yavruşlar hadi. Hadi. Hoppa. Karadeniz hamsisi gibisi bunlar. Çıtır çıtır daha. Al. Arkadaşlar kuşların çoğusu taklayı sökmüş kuşlar bakın. Burada sizi bekliyorlar. Gerçekten çok güzeller. Bakın çakmaklıya bakın. Eskilerden gerdanlı. Gerdanlı. Taneli. Mis. Mis.
Bunları dün Gölcük'ten getirdim arkadaşlar. Bunları dün Gölcük'ten getirdim. Bakın şu çakmaklı yavrunun güzelliğine bakın. Orada kuşları yükseltecek vanlımız var. Anında yükseltir kuşlarımızı. Gökyüzünde sökülmelerini sağ-, sağlar. Ballıya bakın, ballıya. Yani o değil, pardon. Neyse arkadaşlar, videoları beğenirseniz sevinirim. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar yerdeyken sayalım. bir, iki, Vanlı üç, Çapar dört. Efendime söyleyeyim. Çapar dört. Başka? Bu dumanlı beş. Kuşlarımız güzel.